Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Bugün izleyenlerimizden gelen soruları cevaplandıracağız.
Harika, en sevdiğimiz, evet.
Eski ilişkilerimiz bugünümüzü nasıl etkiliyor?
Çok güzel bir soru ama cevaplamadan önce herkese yine yeni yeniden merhabalar demek istiyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Eski sevgililer, daha doğrusu eski hatıralar hepimizin hayatında son derece etkili yer alır. Bir kere ilk ilişkimizden başlayarak son ilişkimize kadar hayatımıza giren insanların davranış modelleri bizim aslında pusulalarımızı oluşturur. İşte bir önceki ilişkimde bunları yaşamıştım, bir sonrakinde bunlara dikkat etmem gerekiyor gibi bazı korumacı tavırlar içerisine gireriz. Bence eski sevgilinin günümüze yansıyan en negatif durumlarından ilki onların geçmişteki bu negatif olarak algıladığımız durumlarıdır. Yapmamız gereken ise dönüp ilişkinin içerisinde onların bu negatif davranış modellerinin bize ne hissettirdiğine bakmak aslında. Bizi nasıl geliştirdi, olumlu yönde bize neler kattı, olumsuz olarak bizi nasıl etkiledi? Bütün bunları bir tencerenin içerisine koyup onları özümsetmemiz gerekiyor. İşte o zaman eski ilişkilerimiz günümüzü olumsuz olarak etkilemiyor. Eskiden kastımız sadece ilişkilerle sınırlı değil. Bence bu soruyu biraz daha genişletmek gerekiyor. Eski ilişkilerin içerisinde o dönemin koşulları da var. Mesela hepimiz belli bir yaştan sonra, özellikle otuzumuzdan sonra nerede o eski günler diye birbirimize hayıflanıyoruz. İşte beş sene önce ekonomimiz çok güzeldi, on sene önce ülkenin tarımları çok güzeldi, on beş sene önce şu güzeldi, yirmi sene önce bu güzeldi. Bütün olarak baktığımızda hayatımızın her alanındaki duygular, durumlar aslında bize pozitif ve negatif katkılarda bulunuyor. Burada fark etmemiz gereken en önemli şey o durumun, o insanın, o olayın artık hayatımızda olmadığını fark etmek. Biz sürekli geçmişe özlem duydukça bu durum bizim içimizde kıtlık bilinci oluşturuyor. Eğer bu bir ilişki ise burada oluşan kıtlık bilinci bir süre sonra bizim hayatımızın, hayatımızda o insanın olmayacağını, bir daha onun gibi seveceğimiz birini bulamayacağımız ya da onun kadar iyi anlaştığımız bir insanla karşılaşmayacağımızı düşündürmesine yol açıyor. Bu da bizim içimizdeki korku ve kaygıları beslemeye başlıyor. Burada fark etmemiz gereken en önemli şey geçmişin günümüze yansıttığı olumlu deneyimler olacak aslında. Biz bu ilişkiden ne öğrendik? Karşılıklı iletişim problemimiz vardı. Bu iletişim problemini aşamadık ve ayrılığı seçtik. O zaman iletişimimizi nasıl geliştirebiliriz? Önce buna bakmak gerekiyor. İlişkilerde herkesin yaptığı, en sık yaptığı yanlış davranış modellerinden bir tanesi şudur. Her şeyin sorumluluğunu ilişkide karşı tarafa yüklemek.
O böyle yaptığı için ben bunu yaptım. O annesini seçtiği için ben annemi seçmek zorunda kaldım. Bunu boşanan danışanlarımızda da çok görüyoruz aslında. Sürekli bir geçmişe takılı kalmak, geçmişe attıkları çapayı asla geri çekmemiş olmaları, onları ne kadar özgür gibi gösterse de aslında sürekli olarak geçmişte tutulmalarına yol açıyor. O yüzden önce evimizin arka bahçesindeki çapaları temizlememiz gerekiyor ki ön bahçemizdeki gülleri yeniden görebilelim. Ya da komşumuzun bahçesindeki çiçeklerin farkına varabilelim. Bizler geçmişimizdeki karşı tarafın davranış modellerine odaklandıkça kendimizi geliştirmemiz gereken davranış modellerini de gözden kaçırıyoruz. Evet, partnerimiz bir hata yaptı. Doğru, bunu kabul edebiliriz. Fakat bu hatayı yapmaya sebep olan ortam, zemin, duygu neydi? En çok danışanlarımızda şunu dikkatimi çekiyor. Ne hissettiniz diye sorduğumda herkes sanki yüzüne lamba tutulmuş tavşan gibi böyle bir anda kalıyor. Çünkü hiç kimse duygularını hatırlamıyor. Herkes onun yaptığı davranışa o kadar odaklanmış ve o kadar o noktayı büyütmüş durumda ki kendi hisleri, kendi duyguları, kendi davranışları doğru ya da yanlış olarak ayırt etmeksizin hayatının ne kadar etki ettiğinin farkına varmıyor. Geçmişimizi bir tecrübe olarak, bir deneyim olarak değerlendirmek bizim ön bahçede çok daha rahat nefes almamızı sağlıyor. O yüzden geçmişimizin geçmişte kaldığını ve artık bugünümüzle geleceğimizi şekillendirdiğimizi fark etmemiz, geçmiş ilişkilerimizden özgürleşmemiz bizim için son derece değerlidir. Hatta aklıma gelmişken yanlış hatırlamıyorsam geçmiş videolarımızda da bir bağ kesme meditasyonumuz vardı. Eğer linkini buraya bir yere bırakabilirsek izleyenlerimiz bağ kesme meditasyonuyla geçmişteki çapalarının birçoğuyla vedalaşabilirler. Unutmayın, en önemli detay geçmişinizdeki çapalara odaklanmak değil. O çapayı oraya atmadan önce yaşadığınız duyguları yakalamak. O insan size nasıl hissettirdi? Özgür mü? Mutlu mu? Değerli mi? Bunların hepsi sizin içinizde saklı bir hazine. O zaman bu videodan sonra kendi hazinenizin sandığının kapağını açma vakti diyebiliriz. Kendinizin farkına varın, geçmişinizi sevgiyle uğurlayın ve geleceğe özgürce bir adım atın. Umarım aydınlatıcı olabilmişimdir.
Funda Hanım, bir izleyicimiz diyor ki son birkaç yıldır yaşadığım ilişkilerde bundan beş yıl önceki ilişkime benzer şeyler yaşadığımı fark ettim. Neden hep eski sevgilime benzer insanları hayatıma çekiyorum?
Acaba bu izleyicimizin kendi tecrübesi mi yoksa bir arkadaşının tecrübesi mi? Mesela ilişkilerde bir de bu karşımıza çıkıyor. Hani nereden sorduğumu bilmeyin Funda Hanım, hani ya da sormayın Funda Hanım şeklinde. beş yıl önceki ilişkisine çapa attığı için aslında sürekli benzer ilişkileri çekiyor. Bu kişilerin bilinçaltlarında beş yıl önce de bıraktığı X kişisi hala bugünkü gibi canlı. Onunla yaşadığı duygular, onunla yaşadığı etkileşim, onunla gittiği mekanlar, belki bulunduğu şehir bile ona onu hatırlatıyor ve haliyle sürekli bu enerji yayınında olduğu için bilinçaltında Ona benzeyen insanları çekiyor. Eminim bu izleyici şu an karşımızda olsaydı ve biz ona sorsaydık, peki gerçekten bu insanı istiyor mu deseydik, kesinlikle istemiyorum Funda Hanım. İsteseydim beş yıl öncekini bırakmazdım zaten gibi bir cevap alacağız. Fakat farkına varmadığı şey, insan alışkanlıklarının çocuğudur. Hepimiz annemizin, babamızın, ablamızın, abimizin, yani aile büyüklerimizin, hatta doğduğumuz, büyüdüğümüz yörenin çocuklarıyız. Mesela bir Antalyalı İstanbul'a gittiğinde kıyafet tarzından dolayı tuhaf karşılanabiliyor. Bunu nereden biliyorum diye sormayın. Ben de bir arkadaşımdan biliyorum. Fakat bu durumu görmezden geliyoruz. Çünkü hepimizin kendi içinde dünyaları var. Yani bir insan bir ailede akşam yemeklerinde herkesin aynı masada olması gerektiği yönünde bilgiyle, farkındalıkla büyüdüyse eşinin, partnerinin yemek saatinde dışarıda olmasını kabul etmiyor. Fakat bunu yaparken de şunu söylüyor. O çok yoruluyor. Ben onun için üzülüyorum diyor. Oysa içeride yatan sebebimiz temelinde hayır. Çift olmak demek, partner olmak demek, aile olmak demek, akşam yedide aynı masanın etrafında oturmak demektir şeklinde bir bilinçaltı inancı bulunuyor. Bu danışanımıza, daha doğrusu bu izleyicimize şunu sormak gerekiyor ya da kendi kendine de sorabilir. Ben beş yıl önceki ilişkimde neyi arıyorum? Gerçekten kendini bulduğunu düşünüyor olabilir. Çok büyük hata yaptığını düşünüyor olabilir. Kendini bulduğunu düşünüyorsa kendini bulduğu alanlara odaklanmalı. Mesela neyde buldu? Aile içinde daha çok söz sahibi mi oldu? Ya da evlilik hakkında bir e, gelişim mi gösterdi? Daha mı sakin olabildi mesela ilişki içerisinde? Onu o güne kadar sakinleştiren hiç kimse yoktu ya da daha mı mutlu hissetti? Eğer böyleyse ana hazinenin kendisi olduğunu fark etmeli. Eğer negatif bir duyguyla karşı karşıyaysa o zaman da mesela kendini suçlu hissediyorsa, onu bıraktığı için, onun onu bırakmasına izin verdiği için, bunlar dediğim gibi hep karşılıklı aslında. Hani şöyle bir söz vardır ya, hep bir döngüdür bu. Giden midir terk eden yoksa kalan mı? Buna kimisi giden diye cevap verir ama kimisi de kalan diye cevap veriyor. Buranın farkına varması her ne olursa olsun, giden de olsa kalan da olsa kendini affetmesi gerekiyor. O gün, o koşullarda, o şartlar altında bu ayrılık kararını almak onun için en ideal karardı. Fakat bugün bu şartlar altında onun hayatında olmasını istemesi de normal. Ancak kendini affetmediği sürece zaten söylediği de gibi sürekli ona benzeyen insanları çekerek sonucu değişmeyecek bir senaryoyu oynuyor aslında. Çünkü bilinçaltımız bize her zaman aynı senaryoyu hazırlıyor.
İnsanlar, olaylar, kişiler ve do- e, durumlar değişebiliyor, renkler değişebiliyor, şehirler ve ülkeler bile değişebiliyor. Hatta birçok insan kişisel gelişim alanında kitaplar okuyor, eğitimler alıyor, artık diyor ben bunu yapmayacağım gibi kesin ve katı kurallar da belirleyebiliyor. Ama unutmamak gerekiyor ki hayatımızın senaristi bilinçaltımızdır ve bilinçaltımızda bizi aslında duygularla, o hislerle yönetir. İşte o yüzden Theta Healing'de biz danışanlarımıza her zaman bu soruyu yönlendiriyoruz. Ne hissettiniz? Ayrılık acısını nasıl hissettiniz? Neler yaşadınız? Duygunuz ne idi? Aşağılanmış mı hissettiniz? Aptal mı hissettiniz? Sanırım bunu söylemekte bir sakınca yok diye düşünüyorum. Bu bir duygu adı çünkü. Ee, kandırılmış mı hissettiniz? Bu duyguların farkına varıp kabule geçmek ancak onu özgürleştirebilir. Ya da bu işi en hızlı şekilde çözmek istiyorsa Theta Healing'le tanışabilir. Bunu bir seans olarak alabilir. Belki de eğitimini alıp hem kendine hem de çevresine faydalı bir uygulayıcı olabilir. Umarım aydınlatıcı olmuştur.
Teşekkür ederiz Funda Hanım.
Ben teşekkür ediyorum ve izleyenlerimize şunu öneriyorum. Lütfen geçmişin çapalarını topraktan çıkarın ve önünüzdeki gül bahçesinin muhteşem kokularını ciğerlerinize çekin. Bundan sonra her zaman ileriye doğru gideceğinizi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.